Ama bak, gerçek buz gibi karşımızda duruyor. Sen sırf o adından, o markandan, Duru'dan vazgeçmemek için bana yanaştın değil mi? Benim senin için hiçbir değerim yok değil mi?
Yapma Yusuf, yapma. Sadece ben Duru'yu önceliğin yaptığın için beni yargılıyorsun. Sadece bunun için.
Yapma Berrin Allah aşkına, senin önceliğin Duru falan değil. Senin tek bir önceliğin var. O da o büyük hırsın. Duru da evlat falan değil zaten senin için. Bir proje, ışıklı bir vitrin. O mükemmel hayatını daha mükemmelleştirecek bir konu mankeni sadece. Sen Duru'yu kaybettin diye değil, o vitrinin ışıkları sönecek diye üzülüyorsun.
Sakın, sakın benim anneliğimi sorgulama. Tamam mı? Sakın.
Hem de çok yakında.